Abi kaç! Abi kaç! Abi kaç, bırak arabayı! Kaç! Ay adam kaldı! Adam kaldı! Adam kaldı, içinde kaldı adam! Ay adam kaldı içinde! Ay kaldı adam!
Allah'ım sen yardım et lütfen, dursun şu.
Şikayette bulunacağım.
Salim geriye git, gelme Salim buraya.
Bize arabaları çıkartın diyorlar. Arabaları kenar.
Ben iki gündür uyku uyuyamıyorum mesela. Sürekli gözümün önünde çoluk çocuk. Yani çok kötü. Yani ne uyku var ne bir şey var. Herkesin psikolojisi bozulmuş durumda. Kaçabilen kaçtı, gidebilen gitti. İşte buranın kalan halk da bir şekilde herkesin elinden tutmaya çalışıyor. Bir şekilde yardım kolisi taşıyoruz. Ne bileyim birilerini çıkartmaya çalışıyoruz. Araçları itiyoruz. Elimizden ne geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi bizi buradan çıkartmaya çalışıyorlar. İşte kaymakam
Da bu bölgede bulunan H E S'in regülatörlerinin açılmasından dolayı mı bu vaka şiddetlendi? Çünkü H E S gibi başka bir olaylarda yağışı depoladığı için yağmur suyunu bir anda serbest hale geçince sel felaketine dönüşür. Bundan dolayı mı oldu? İncelenmeli. Çünkü dere şehir olmuş. Yani şunu söylüyor bu vaka bize. Dere yataklarına bina yaparsan, dere yataklarını yapılaştırırsan, o dere yataklarında yaptığın binalar sel felaketini şiddetlendirir ve artırır diyor. Dünyanın hiçbir yerinde dere yatakları kanal değildir, açık kanal değildir. Dere yatakları doğal mecradır. Yani betonlaştırılamaz. Yağmur suyunun yeraltı suyuyla buluşmadığını görüyoruz. Eğer bu incelemeler yapılmazsa diyorum, Karadeniz bölgesinde küresel ısınmanın etkisiyle ani, şiddetli ve olumsuz etkiler devam edecek diyorum.
Abi o sağlam yere bir yere depolayın. Bulunsun. Bir de sana terlik getireceğim bir tane.
Orada kaldı mı abi?